Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Erdem. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yanımda Kayra var. Kayra.
Merhaba.
Hı. Evet arkadaşlar bugün e, challenge yapacağız. Kayra bana yedi tane ceza ayarladı. Ceza değil, challenge ayarladı. Ben o challenge'ları yapamazsam bana ceza verecek. üç tane e, gerçek, yani şöyle limonlu, pul biberli falan ceza var. dört tane de oyunda ceza var. E, dilerseniz hemen başlayalım. Başladı. Evet arkadaşlar şimdi Kayra'ya şarkı çeviriyor. Kay Kayra çevir.
İki, bir, sıfır. Evet, evet.
Bakalım ne çıkacak.
Ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor? Oo. Ne çıktı?
Beşinci oldu.
Beşinci oldu çıktı. Evet Erdem, gir Brawl Stars'a.
Tamam arkadaşlar hemen Brawl Stars'a giriyorum. Hı. Evet arkadaşlar görevimiz beşinci oldu. Kayra şu an beni izliyor. Hemen direktmen beşinci olmam lazım.
Evet, girdim şimdi izleme.
Aa dur, onuncuyum şu an, doğru, tamam.
Tek girdin değil mi?
Hı?
Evet, tek. Tek girdin, evet. Karl'ın kaç kupa?
Dur.
Dördüncü olsan bile sayılmıyor.
Biliyorum.
Garanti benim. Tamam, robot senin işine yarayabilir. Adam çok eski ya.
Arkadaşlar Arkadaşlar videoda oynamak çok zor ya. Elimi değişik değişik tutuyorum. Elimi değişik değişik tutuyorum arkadaşlar. O yüzden.
Evet Erdem, şimdi sana ceza.
Tamam arkadaşlar şimdi Kayra ceza çarkını yapacak.
Evet, bekle bakalım sana.
Hemen duruyorum.
Evet arkadaşlar, Erdem az önce sekizinci olarak sekiz ve yedinci oldu ve şimdi cezasını çeviriyorum. Dönüyor, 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 dönüyor.
Arkadaşlar Kayra ceza. Kayra göster.
Erdem, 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 Erdem. Çıktı. <gasps> Oo, Erdem.
Ne göster be.
Allah rahmet eylesin kardeşim.
Göster göster, ekrana göster.
En kötü ceza çıktı. Erdem.
Ha.
Dur. Aa, ne çıktı biliyor musun?
Söyle.
kırk kupa düş. kırk. Şu anda en kötü sana çıktı ama bu yüzden çıkmıyor. Çünkü şarkıdan siliyorum şimdi onu. Erdem.
Arkadaşlar şu an tam arkadaşlar ben düşeyim.
Aa, niye kulüpte değilsin sen?
Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi on yedi bin iki yüz altmış altı kupayım. Bunu on yedi bin iki yüz kırk, on yedi bin iki yüz yirmi altı kupaya düşeceğim.
yirmi iki. kırk kupa düşeceksin.
Arkadaşlar Kayra'ya buradan çok teşekkür ediyorum. Ee, neyse arkadaşlar ben şimdi kırk kupa düşeyim geliyorum. Çok kolay bir şey kırk kupa düşmek.
Evet arkadaşlar, e, şu an kırk iki kupa kaybettim çünkü kırk kupa yapmıyor olmuyordu. Arkadaşlar burada e, bundan sonra e, bundan sonra sadece cezaları çekerken görüntümü açacağım çünkü oynarken tam oynayamıyorum. Görüntüm ekrana geliyor. Yani parmağım çıkıyor. O yüzden görüntü oynamayacağım. E, sadece cezaları falan şey yaparken dediğim gibi.
Hadi.
Arkadaşlar şimdi Kayra yine çarkı çeviriyor. Kayra challenge challenge çarkını şey yap.
Göstereyim mi kupayı? Ne yapıyoruz? Görev çarkı çeviriyorum hemen. Sen de kupanı göster kupanı.
Arkadaşlar aynen ben bu... Zaten şu an gözüküyor kupam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kırk iki kupa kaybettim. altmış altı idi.
Doğru.
yirmi dörde düştüm.
Hemen bakalım hemen ben çekiyorum abi.
Tamam Kayra çevir hemen.
Görev çarkı geliyor abime. Abime hemen bir görev çarkı çevirdim. Oo.
Stresliyim şu an.
Oo, yine kötü bir şey geldi. Bir dakika ne?
Ne geldi?
Lan. En yüksek kupalı karakterinle birinci ol. En yüksek kupalı.
Tamam arkadaşlar ben hemen görüntüyü kapattım. Hı.
Ben gireceğim. Ben seni gösterdim bu arada buradan.
Yok göstermeye gerek yok.
Göstereyim ben seni buradan.
Zaten ben şu an kayıt, kayıttayım ya, o yüzden. Kayıt şu an burada videodayız hemen.
Hadi oraya ekran kaydı.
Şöyle arkadaşlar girdim maça. Benim en yüksek kupalı karakterim Brock. O yüzden Brock'la girdim. Oynamaya çalışacağım. İyi oynamam lazım.
Ben gözükmüyor şu anda maç başında. Evet. Ben seni buradan izliyorum bakalım. Oo, karşına direkt bir adam çıkmış. Aa, yanmadı adam.
Geç. Hayır bir de şansa Byron çıktı abi ya.
O bayrağı seni çok zorluyor.
Zorladı zaten zorladığı kadar.
O Tara da şu an Tara da var. Emir geldi. Tara da nefes şey yaptı az önce. Oo Tara. Tara'nın yerini biliyorsun. Evet burada. Oo, o Erdem. Oo, oo, oo. Öldü. Vay güzel kaçtı.
Kim güzel kaçmış kardeşim.
Aa ölmüş.
Ne ölmesi ya, bayılmışız.
Öldü mü? Aha ölmüş.
Nasıl kaçtım ya?
yedi kişi kaldı Erdem. Ve senin bir iki var.
Abi adam yedi yükü var ya, yedi yedi.
Oo hem de bir de Ems. O seni yaklaştırmaz ha.
Biliyorum.
Yaklaşırsan oo, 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 arkanda şey sekiz.
Çabuk kesti. Hayır, onu kaçırdıktan sonra adam geliyor.
Abi öldü. Aa, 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 oo, arkadaşlar.
Aha! Öldü, öldü mü?
Oo beyler ben bayağı büyük kastım şu an. Abi.
Ama öldü mü?
<sighs>
Aha, ölmüş. <laughs>
Ay, hemen çevirsin.
Yok sana. Hemen çeviriyorum kardeşim ceza çarkını. Hemen. Hemen.
Bekle Kayra, dur bir.
Çarkı. Hemen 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 hemen. Aç görüntünü.
Açtım.
Aç görüntünü. Sen seni görmek istiyor. Hemen çeviriyorum.
Arkadaşlar neden hep böyle oluyor ya?
Hemen.
Adamları kesiyorum, arkalıyorlar ikide bir.
Başlattım. Oo, dönüyor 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 dönüyor. Ne geldi? Hmm.
Ne geldi?
Evet. Pul biber ye.
Pul biber yem göster bir.
Pul biber ye bak. En sonunda kaldı bak. O şey görüyor musun?
Arkadaşlar harbiden pul biber ye oğlum, o nasıl yazış?
Hı?
O nasıl yazış?
Yok, o kameradan ters. Pul biber ye.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi durun hemen.
Dur, ben seni burada video çekeceğim. Seni burada
Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi pul biber var. Yiyorum.
Erdem iyi bir önce seni video çekeceğim bekle. Göster kaşı göster, kaşı göster.
Arkadaşlar.
Kaşı göster kaşı.
Arkadaşlar yani sana göstermeyeceğim oğlum.
Göster lan.
Arkadaşlar şöyle. Pul arkadaşlar şuna bakın ya.
Bana göster.
Oğlum ben bunu yiyecek miyim?
Bana göster.
Al.
Oha. Oo, hadi.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar gözüm yaşayacak.
Şu an ben onu... Oho baktı. Saat olduğunda on beş saniye süre veriyor. on beş saniye boyunca yutarsan... Tamam, bekliyorum. Yok mu acı?
Oğlum acılıktan git, tadı iğrenç.
Ha, bu benzemiyor mu lan sen? Ben maç oldu.
Yemiyorum ki oğlum ben bunu. <laughs>
Ha, ne oldu? Git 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 hadi. Git getir şey.
Arkadaşlar ben su içip geliyorum.
Gideceğim mi? Git git hadi. Gideceğim mi?
Bir dakika dur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an. Arkadaşlar acı. Yani idare eder. Su içtim geldim yine acı ama boş boş yemeyin çünkü tadı iğrenç. Böyle yağlı bir şey böyle.
Çeviriyorum görev çarkını hadi hadi.
Bekle dur. Dur dur çevirmem. Arkadaşlar böyle yağlı bir şey böyle iğrenç bir şeydi. Tamam Kayra bekle bir.
Şey, biz de bu görev çarkını dönüyor Erdem. Şu anda ikiye iki yaptın. Aferin sana diyorum.
Ama oğlum benim yapacağım bir şey yok.
Ne çıktı? Ama ekrana göster. Ha. Ekrana göster.
En düşük kupalı karakterinde sonuncu ol.
Kolay.
Bu ceza olmayacak ama yapamazsan ceza vereceğim sana. Bir dakika ceza şarkıdan hemen ceza
Arkadaşlar hemen bakın görüyorsunuz benim en düşük kupalı karakterim ee, Carl. dört yüz doksan bir kupa. Hemen girdim.
Kal.
Abi bakım ar-, bakım ar-, arızası girdi. Bakım arası girdi.
Bakın mı?
Arkadaşlar o zaman hemen bakım bitsin geliyoruz. Arkadaşlar videoyu yani ara şu anda bitirmemiz lazım çünkü bakım giriyor ve bakımda yaklaşık bir, bir saat falan sürüyor. Yani daha girmedi. Şimdi girecek. O yüzden arkadaşlar şimdi videoyu bitirelim. Ee, Kayra'yı da göstereyim şöyle.
Erdem yarın falan devam ettiririz bence.
Arkadaşlar burada biz arkadaşlar e, bunun aynısından istiyorsanız videoyu like atmayı unutmayın.
Yarın da kalan yarışı alırız. Bu yarın kalanı gelecek her yarın.
Aynen. Evet. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar biz Zoom'dan yapıyoruz.
Arkadaşlar yarın kalanı geliyor.
Şöyle. Ben şuradayım. Kayra burada. Kayra videoyu görüşürüz. Bay bay de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de şöyle kendimi çekeyim. Arkadaşlar bir dakika.
Ha, Erdem yarın devamını atarız ha bu arada söyleyeyim.
Ben Kayra bir dakika dur bir. Evet arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Dediğim gibi e, like sayısına göre bu e, bu challenge'larından yap, bu challenge'lardan yapacağız Kayra'yla yine. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.